Rektör Profesör Doktor Mahir Alkan, mevcut on bin sekiz yüz beş kontenjanın dokuz bin dokuz yüz yirmi üçüne yerleşme gerçekleşti, sekiz yüz seksen ikisi boş. bin altmış dört yabancı uyruklu öğrenci kontenjanı ayrıldı, bunlardan dört yüz kırk altısı yerleşti. Boş olan kontenjan ek yerleştirmelerle dolacaktır dedi. Rektör Alkan, eskiden uzun zaman alan kayıt işlemlerinin de artık internet sayesinde birkaç dakika içinde halledildiğini söyleyerek, öğrencilerimiz kayıt yaptırmaya gelmeden önce internet ortamında hazırlamış olduğumuz belgeleri daha önceden doldurarak buraya gelmiş oluyorlar. Biz sadece kontrol ediyoruz. Bu şekilde de kayıt işlemi birkaç dakika içinde bitirilmiş oluyor dedi.
Bugün gördüğünüz gibi kayıtlarımızın ilk günü, ilk günü olmasına rağmen öğrencilerimiz yoğun bir ilgi gösterdi. Ve bugün neredeyse fakültemizi kazanan öğrencilerimizin üçte birini bugün e, kaydını şu ana kadar gerçekleştirdik ve e, büyük ihtimalle yarısına yakınını bugün kaydını yapmış olacağız. Burada e, her bölüm için farklı bir masa hazırladık. Bu masalarda öğrencilerimiz hangi e, bölümü kazanmışlarsa burada e, gelip kayıtlarını yapıyorlar. Tabii bu kayıtlar için biz daha önce internet ortamında öğrencilerimizin belgelerini hazırladık. Öğrencilerimiz buraya gelmeden önce e, bu bölgelerini, belgelerini doldurup hazırlıyorlar. Burada sadece e, belgeleri kontrol ediliyor görevliler tarafından ve öğrencimizin imzası alınıp kayıt işlemleri birkaç dakikalık bir süre içerisinde bitirilmiş oluyor. E, Bu yıl bildiğiniz gibi birinci öğretim öğrencilerinden öğrenim harcı alınmıyor. E, Sadece ikinci öğrenim e, ücretleri alınıyor. Ayrıca biz yine öğrencilerimizden yine e, hiçbir şekilde kayıt sırasında ücret talep etmiyoruz.
Üniversiteye kayıt olan öğrenciler de Balıkesir Üniversitesi ve kayıtlarla ilgili olarak duygularını şöyle dile getirdi.
Gaziantep'ten geliyorum. İnşaat mühendisliği. Ee, çok mutlu hissettim çünkü benim yaşadığım şehirden daha güzel bir yerde. Üniversite olarak da daha beklentimin üstünde bir üniversite olduğunu gördüm. O yüzden memnunum şu anlık.
Berivan Yıldırım, Mardin'den geliyorum. Aha. Güzel. Beklediğim gibi.